Clash of Clans günlüklerinden merhaba dostlar. Dostlar keyifler nasıl, iyi misiniz? Arkadaşlar süper bir savaşlar yaptım. Bunları size paylaşmak istedim ve şu an arkadaşlar bir taş avantajı var. Kahramanlarınızı falan bir taşta falan seviyelerini şey yapabilirsiniz, yani hızlandırabilirsiniz. Güzel savaşlar attım arkadaşlar. Hatta şu son saldırımı size izletmek istiyorum arkadaşlar. Daha yeni savaştım yani. Mükemmel bir savaş. 11 BB'ye karşı savaştım arkadaşlar. Yani arkadaşlar adamım şifacı 5 tane 7 tane elektro ve normal seri arkadaşlar. Ve 2 tane de büyü kullandım arkadaşlar. Sırayına bakarız savaştan sonra, siz detaylı görün arkadaşlar. İsimlere fazla pek takılmıyorum. Okçu kraliçe çok iş yapıyor arkadaşlar bu arada. Yani okçu kraliçe harika işler yapıyor. Kendiniz görün arkadaşlar okçu kraliçenin marifetlerini. Onun sayesinde köyü aldım sayılabilir arkadaşlar. Mükemmel saldırılar, hatta şöyle köyü detaylı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırma gerekirse. Şu büyüyü attım arkadaşlar. Yarasa büyüsü yok mu arkadaşlar? Manyak iş yapıyor ya. Onu daha yeni kullandım. Büyüler arasına kattım. Onu biraz daha geriden saydım daha da iş yapardı. Savunmayı oyalıyor arkadaşlar. Hava savunmasını falan. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Taktik çok önemlidir. Yani her şeyi yerinde kullanmak en güzelidir arkadaşlar. <coughs> Bu arada bir düşük BB'ye saldırdım arkadaşlar. Bir düşük BB'ye saldırdım. Ama savunması o kadar da fena değil arkadaşlar. Yani güzel savunma. Melekler de çok iş yaptı arkadaşlar. Şifacılar diyeyim ben ona. Şifacılar çok iş yaptı arkadaşlar. Okçu kraliçe hiç canı bitmedi arkadaşlar. Kendiniz izleyin. Hatta şöyle bir yakın çekeyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Canı bitmiyor ya. Okçu kraliçe neredeyse yeri temizliyor. Onun sayesinde güzel bir maç aldım arkadaşlar. Ve savaşlarımız devam edecek. Şimdi bir 11 BB'ye saldırdık. Bir de 13'e saldıralım. Bakın arkadaşlar kendiniz görün. Ve sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım ben. Şu bölge kaldı arkadaşlar. Sol bölge kaldı. Onu zaten temizledi. Tamam. Rahat rahat. Kendiniz görün arkadaşlar. Okçu kraliçenin canı gitmedi arkadaşlar.
Elektromuz oradan şimdi vuracak, orayı temizleyecek komple. Hop. Tertemiz. Tertemiz bir savaş arkadaşlar. Böyle 10 numara bir savaş oldu arkadaşlar. Tertemiz bir savaş. 10 numara bir saldırı oldu. O yüzden elektro temizler, o iş biter. Kendiniz görün arkadaşlar. Adam dellenmiştir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 34 kupa ya, ne demek ya? 34 kupa Titan Ligi'nde ne demek arkadaşlar? Adam bitti ya. Adam var ya benim kulağımı çınlatacak ya. Artık kaşınma da ne zaman gelir bilmem. Köyüne girdiği zaman bir kaşıntı gelir. Bir kaşırız olur biter Allah'ın izniyle arkadaşlar. Reis baba bizden ne istemiş? Elektro. Reis baba hemen elektro göndereyim. Bir de arkadaşlar yerli yersiz istekler atmayın ya. Yerli yersiz istekler atıyorsunuz bak. Oyunun dengesi bozuluyor. Değil mi? Kendi kendine çıkmışım. Ben şundan basacağım. Büyü üret. Şimdi 3 şöyle tamam arkadaşlar. Şimdi şunu biraz kenara çekeyim. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar kendimize güzel harika bir köy bulalım arkadaşlar. Gece arkadaşlar gece çok köy şey geliyor. Yüklü köyler geliyor mesela 1 milyonluk köyler gece geliyor arkadaşlar. 2'den sonra falan geliyor. Bunu da size bilgi olarak vereyim arkadaşlar. Gece saldırın arkadaşlar. Gece eğer müsait şeyseniz yani gece görevliyseniz falan girin arkadaşlar. Manyak dehşet köyler geliyor. Hem de arkadaşlar köyler troll köyler yani böyle adam savunma falan kenara koymuş. 10 numara köyler arkadaşlar. Şuna bak ya, gündüz arkadaşlar böyle şeyler gel aslında güzel köyler gelse, bir Efso gelse de sağlıkta arkadaşlar bir efsanelikten bir. Haydi bir efsanelik gel. Titan 1 olursam arkadaşlar hemen şu an Titan 1 olmaya çalışıyorum. 16 kupa veriyor ya, düşük veriyor arkadaşlar. 16 kupa içinde şimdi oradan mı seferber edeyim? Şöyle bir en aşağı 20-23 falan almamız lazım arkadaşlar. Çünkü adamlar bana 13 BB'ler bana saldırıyor. Benden 26-24 falan götürüyor. Onun için arkadaşlar bunun BB'si neredeymiş abi? BB'si buradaymış. 20 kupa ya. Sen nasıl bir 13 BB'sin ya? 35 veriyor arkadaşlar. Ama bu adam beni savunması full herhalde, aynen. Savunması full arkadaşlar. Duvarı da herhalde full, aynen. Benim adam orayı tırmalarken o oyun biter arkadaşlar. Şimdi 6 kupa ne ya? Ya kardeşim şaka mısın sen? Kabul etmiyorum ya böyle köyleri. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Allah Allah.
Bir daha deneyelim. 31 kupa veriyor arkadaşlar. Şuraya denesem acaba. Arkadaşlar bakın ya şöyle göstereyim size. Bak arkadaşlar bak şu üfleme yok mu? Üfleme bizi bitirir arkadaşlar. Yani üfleme de bir çarem, yani yıldırım götürsem olur mu desem yıldırım da bir fayda etmiyor. Yani onu kırsam bir eksiğine gideceğim. Zaten 13 BB'nin kendi savunması, sadece BB savunması yeter zaten. Adam bir de full yaptıysa işimiz bitti. Of ya bu ne ya, herkes saldırmış mı birbirine, ne yapmış? Köy yok arkadaşlar. Aa şarjım bitiyor. Of şarjım bitiyor. Hemen gidip şarj takmam lazım arkadaşlar. Yoksa telefon lıp kapanacak. Gel gel gel, takayım takayım takayım. Kapanma. Tamam. Taktım arkadaşlar. Ya 10 veriyor ya. Bu ne ya? Böyle güzel sağlam bir kupa veren yok mu? Rakip aranıyor diyor. Rakip kalmadı herhalde arkadaşlar. Aa internet de çekmez oldu. Lan şaka mısın? Abo internet çekmiyor arkadaşlar şimdi. Ha çekti. Of az kalsın. 34 veriyor. 17 kupamız gidiyor. Acaba biz buna dalsak alma şansımız olabilir mi? 34 kupada az değil arkadaşlar. Ama şuradan hava savunması, buradan şey. Bence bunda tuzak da çoktur. Neyse arkadaşlar fazla düşünmeye gerek yok ya. 37 kupa veriyor, 14. Çok dağınık bir düzen. Oo, oo, oo. Adam büyük golcüsü 47. 70 mi? Baba bir dur ya. Adam okçu kraliçesi 70 arkadaşlar. Full'e full gidiyor ya. Biraz daha biz kendi çapımızda eğlenelim arkadaşlar. Haydi bul. Haydi. Bak yine çekmiyor.
Tamam arkadaşlar. 6 ne ya? 6 ne 6? 6 kupa için savaşılır mı ya? 7. No, aa, adam var ama arkadaşlar ta şey ya. Şampiyon liginde ondan herhalde. 6. Şampiyon 1. Arkadaşlar millet ayık olun ya. Millet Şampiyon liginde falan savaşıyor yani. Ayık olun ha. Usta ligde falan savaşıyorlar. Yoksa hep troll çarlar geliyor arkadaşlar. Basit çarlar. Titan liginde, Şampiyon liginde ama gerçek çarlar var arkadaşlar. Adamın şeyi full. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. 25 30. Bir Titan 1 olabilirsem arkadaşlar Allah'ın izniyle. Titan 1'e yürümeye çalışıyorum. Şu an zaten efsane ligler başlıyor. Biz böyle yaparsak köy bulamayacağız arkadaşlar. En güzeli köyler yok arkadaşlar. Düşük köyler falan geliyor. En yüksek seviyede köyler falan geliyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.